Fil kulağı tatlısı. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. İsfahan'da bir çay ocağı var. Burada meşhurmuş. Gelen herkes fil kulağı tatlısı yanında da ayranını tüketiyor. Ben çok beğenemedim. Fil kulağı tatlısı böyle bayat baklava gibiydi. Daha sonra İsfahan'ın en meşhur yerlerinden biri olan 33 Gözlü Köprü'ye gittim. Ben 2022 yılında geldiğimde bu köprünün altından buz gibi su akıyordu. İnsanlar ayaklarını suya sokup serinliyordu. Yürümek bile çok zordu o zamanlar. Şimdi geldim bomboş, kupkuru. Altında ne su var ne serinlik. Bildiğin toprak, taş, sessizlik. Köprü orada duruyor ama sanki ruhu gitmiş gibi. Küresel ısınma mı dersin, iklim krizi mi dersin bilmiyorum ama su çekilmiş. Eskiden su sesiyle huzur veren köprü şimdi sessiz. İsfahan hala güzel, orası ayrı. Ama köprünün altından su akmadıkça şehir sanki eksik gibi kalmış. YouTube Tolga Öztürk. Efendim yeni bir videodan selamlar. İsfahan'dayız. İsfahan'ı gezmeye devam ediyoruz. Biz sabah kalktık, otobüs firmasına gittik. Bir otobüs bileti aldık. Onun detaylarını açıklayacağım ama şimdi hemen bir yemek yemeye geldik. Size burayı göstermek istiyorum. Açılışı da buradan yaptık biraz ama. Durdu bu araba, gel.
Bak abi dikkat edin de.
Durdu durdu, araba durdu. Şimdi efendim burada bir restoran var. Şehrazat Restoran. Buranın Nirvanası. Her zaman sıra var. Gecesi gündüzü fark etmiyor.
Aa, azaldı Tolga abi.
Her zaman. Ama şimdi biraz daha az en azından. Şimdi isim yazdıracağız. İsim yazdırdıktan sonra bizim adımızı okuyacaklar.
Heh, yazdıralım.
Kanka söyle bakalım.
آقای سحرخیز.
Four people.
Nefer.
Four people, four nefer. Tolga.
Family.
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 Family. Family, yeah, family.
Tolga.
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 Aha. Family.
Okay.
Okay.
Tamamdır. Şimdi geçiyoruz, bekliyoruz burada arkadaşlar. Adımız okunduğu zaman içeri gireceğiz.
Çok da uzaklaşmadan bu.
Yani şöyle söyleyeyim, normalde ben bir yere geldim buraya. Burada var ya, yani yıkılıyordu burası. O kadar insan bekliyordu.
Ama akşam mıydı peki abi geldiğinde?
Akşamüstüydü.
Şimdi biraz daha şimdi çıkmıyor insana, biraz daha az.
Akşamüstü zaten buraya gelin. Ben size söyleyeyim, burası insan kaynıyor. Herkesin adı okunmasını bekliyor herkes.
Yapma ya.
Aa, felaket burası ya. Şehrazat Restoran. Böyle bir yer efendim.
Belli baba yer zaten.
İsfahan'ın bir numarası. Herkes buraya %100 geliyor. Bakalım biz de şimdi şu gölgeye geçelim isterseniz. Güneşte beklemeyin. Abi adımızı okuyacak. Videomuza çok kısa bir ara veriyoruz. Ufak bir reklamımız var. Burası benim dükkanım Playbox. Bursa'da konsol sektöründeyim. PlayStation satıyoruz. Ürünlerimiz sıfır, kapalı kutu, bandrolleri üzerinde. Bizzat benim kendi dükkanım burası. Peki garantileri nasıl? Ürünlere bir yıl garanti veriyoruz. Ama aldığınız ürün bir ay içerisinde arıza çıkarsa biz ürünü sıfır ile değişiyoruz. Kalan 11 ayda da tamir garantisi veriyoruz. Ben hep yıllardır çektim, siz çekmeyin. Siz çekmeyin diye biz de kullanıcı hatası yok. Müşteriye asla kullanıcı hatası demiyoruz. İçiniz rahat olsun. Playbox'a bekleriz efendim. Havale sonrasında ülkemizin her yerine PlayStation'larımızı gönderiyoruz. Hadi videomuza artık devam edelim. Otobüs işine gelirsek biz şimdi ertesi gün başka bir şehire geçeceğiz. Sürpriz olsun o da.
Evet.
Dedik ki gidelim hemen bir gün önceden otobüs biletini alalım. Aklınıza bulunsun. İran'da geldiğinizde otobüs firmalarını bir gün önceden almaya çalışıyorsunuz. Daha sonra bulamayabilirsiniz. Ne kadar aldık söyleyeyim size, çok komik fiyat. Hatta inanamadık ilk başta. Kişi başı efendim 80 TL. 4 saatlik bir yolculuk. Yaklaşık 300 kilometre yol neredeyse.
Ve verdiğimiz parada kişi başı 80 TL VIP otobüs aldık. O koltuklar yatıyor böyle.
Yine neredeyse yatarak gideceğiz ve abi Wi-Fi var mıydı orada?
Onu hatırlamıyorum.
Onun kliması da var.
Göreceğiz onu.
Yatarak gideceğiz rahat rahat.
Tabii yatarak gideceksin. No, yani VIP olmasaydı 50 lira falandı yani.
Yani çok uygun bir rakam. Ve ama nasıl o yol hayatta geçmezdi ama öyle söyleyeyim, geçmezdi.
Geçmez. VIP alalım dedik. Bilginiz olsun. Otobüs firmaları hem ucuz hem de lütfen bir gün önceden almaya çalışın. Otobüs kalmayabilir. Şimdi bakalım ismimizin okunmasını bekleyeceğiz.
Şurası neresi Tolga?
Yan tarafa da
Burası da restoran galiba. Bura ben geldiğimde yoktu ama. Bak buraya yeni açılmış. Ben geldiğimde yoktu böyle bir yer. Hatırlamıyorum yani. Ama gördüğün gibi herkes Şehrazat.
Ama herkes Şehrazat'ı bekliyor.
Ya isim yazdırılıyor Özlem.
Ha sen burada yedin mi daha önceden?
Tabii seferle geldik.
Ha.
4'e kadar açık, 4'ten 7'ye kapalı öyle değil miydi?
4.30'da.
Sefer de bizim Etiyopya videolarından hatırlıyorsunuz diye izlediyseniz. İzlemediyseniz de Etiyopya videolarına bakabilirsiniz efendim.
Laos videosunda da vardı.
Seferde o videolarda var. Şimdi sıramızı bekliyoruz bakalım. Bakalım adımız ne zaman okunacak. Heh, girebiliyoruz mu? Geldi mi? Tamam. Devam et bakalım. Tamamdır. Aha. Aşağıda vallahi bekleyenler var ya bayağı. Şimdi aynalı içeriği şöyle bir göstereyim. Restoran bu şekilde efendim.
Çok güzel ya.
Bakalım şimdi içeri artık sıra bize gelecek yani. Bundan sonra kim kalkarsa biz oturacağız.
Aynen.
Ayran söyledik efendim. Ayranımız geldi. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz.
Böyle geldi ayranlar.
Siparişlerimizi verdik. Restoranda gayet hoş bir restoran yani. Beğendim ben. Efendim yemeklerimiz geldi. Okey.
Okey.
Yiğit Bey pirzola söyledi. Aynı şekilde ben de pirzola söyledim. Çınar kebap söyledi. Özlem de pirzola söyledi yine. Ayranlarımız var. Şimdi fiyatları biz yine çok iyi anlayamadık burada.
Aynen.
Artık çıkınca ödeyince orada anlayacağız.
Aynen öyle.
Ben size yemekleri gösteriyorum. Fiyatı da çıkınca göstereceğim. Burası pahalı mı değil mi karar siz verin ama bakın pirzolaları çok büyük değil.
<laughs> Küçük.
Müslüm'ün.
Müslüm'ünki neydi yani öyle?
Değil mi? Müslüm çok iyiydi Tahran'daki.
Yarı yarıya.
Çok büyüktü o.
Tahran videomuza Müslüm restorantına gitmiştik. Oradaki pirzolalar çok daha büyüktü. Buranınkiler biraz küçük geldi ama bakalım fiyatlarına bakalım. Bir yemekleri yiyelim, yorumları yapacağım.
Evet.
Efendim yemeklerimizi yedik. Ya şu gözlüğü de bir çıkarayım. Yemeklerimizi yedik. Kendimizi hemen sokağa attık. Şimdi ne kadar hesap ödedik ona gelelim. Efendim 3200 toman tutmuş. Şimdi bunlarda biraz daha sıfır olduğu zaman riyal oluyor. O 32 milyon riyal oluyor. Sıfırı atınca 3200 toman oluyor. 3200 toman yapıyor. 3200 toman da TL karşılığı 2,5'a bölüyorsun. 1300 lira yapıyor. Ödediğimiz para 32 dolar. Burası buranın en pahalı, en lüks restorantıydı. Bunun da altını çizelim. Ülkemizde de bu rakamlara neden hiçbir şey yapamıyoruz anlamış değilim. Yani en fazla döner yeriz bu paraya. Başka da yapacağım bir şey yok yani.
Vallahi şöyle söyleyeyim abi, bu paraya iki porsiyon İskender aynı para.
750 TL bir porsiyon İskender yiyorsun, 100 gram et koyuyor.
100 gram et koyuyor bir porsiyonu, işte aşağı yukarıda iki porsiyonda yiyecek olursan 1400, 1,5, 1500 lira gibi yapıyor.
Ama burada bu paraya 4 kişi pirzola yiyorsun.
Ve pirzola yiyorsun, en iyisini yiyorsun.
Yani aradaki farkı size bırakıyorum. İran ucuz bir ülke. İran'a gelebilirsiniz. Burada pahalı olarak görebileceğiniz tek şey konaklama. Konaklama pahalı. Ama onun dışında yeme, içme, efendime söyleyeyim taksi aşırı ucuz.
Taksi.
Şimdi ne alaka bu caddenin adı Kuala Lumpur.
Hadi bakalım. Öbür tarafta Tahran'da Arjantin Caddesi var. Burada Kuala Lumpur var.
Şu an tabii diyeceksiniz ki niye hiç kimse yok, dükkanlar kapalı. İran'da şu anda saat 3.30.
Siesta saati.
Yani 1,5 saat sonra buralar açılır. Uyuyorlar şu an. Adamlar öğle uykusunu seviyor abi.
Baba dışarıda uyuyorlar.
Aynen öyle.
Evet oğlum, dışarıda da uyuyorlar.
Güneşleniyor abi. Hem uyuyor hem güneşleniyor.
Taksi çağırdık. Kadın sürücü geldi. Denk geldi bize vallahi.
Ne olur.
Evet. Efendim şimdi bir yere geldik. İşte ayran için fil kulağı tatlısı yiyin diyenler çok fazla. Ben de fil kulağı tatlısıyla ayrana bakacağım. Biraz ilginç geliyor kulağınıza ama çok meşhur diyorlar bu ikisi için. Özellikle fil kulağı tatlısı ve ayranı. Şöyle bir arada olabilir.
Çınar sakın inme, oradan kayarsın. Pat diye kayarsın.
Gel gel önden bakalım ya. Bura büyüyor böyle, gidiyor herhalde, uzuyor. Bak burası Azadegan yazıyor.
İçeri giriyoruz böyle ha.
Vallahi ben giriyorum. Şöyle bir yere geldik efendim. Evet geldik. Vallahi bir tek bura boş galiba arkadaşlar.
Öyle mi ya böyle?
Herhalde böyle. Bir tek burası boş.
Yan yana hepimiz geleceğiz böyle işte.
Evet. Şey. Efendim şimdi fil kulağı tatlısı bir de ayranı. İkisini de söyledim. En meşhur olan iki şeyi söyledim. Özlem şu anda fil kulağını yiyor.
Hani baklavanın bir katı olur ya, aynı onun gibi.
Bir olayı yok mu yani?
Şerbetli bir olayı yok.
Bir de ama ayran çek abla. Öyle iyi oluyormuş aynı anda.
Ben zaten deniyordum daha önce bunu.
Şimdi deniyorum bakalım.
Ayran.
Bu biraz da baklava günlerce beklemiş evde.
Hı hı, çok şekerlenmiş.
Köşe yapmışlar. Ya oğlum dibi kaldı, şunu ye de çöpe atacağız hadi.
Aynen aynen.
Burada kalmasın. Günah gitmesin dedikleri o dip var ya, o bu.
Çok bir normal bir şey. Ben zaten bunu Kur'anlarda, mevlütlerde deniyordum. Baklavayla ayranı. Aynı onun gibi. Yiğit yesene ya.
Tadına bakayım.
Benden ye, benden de ye.
Ye bakalım çocuk.
Ye.
Ama baklavanın kalan yeri.
Değil mi? Efendim şimdi de İsfahan'da bulunan, Nakşi Cihan Meydanı'nda bulunan daha doğrusu Kayseriye Kapısı diye geçiyor. Kayseriye Çarşısı olarak da geçiyor. Şimdi şöyle bir çarşıya girelim.
Burası bizim İstanbul'dan bildiğimiz Mısır Çarşısı diyebiliriz. Genelde böyle turistik eşyalar oluyor işte. Halılar, kilimler, ipek şallar vesaire vesaire ürünlerin satıldığı bir yer burası. Bu çarşı 1611 yılında yapılıyor. Safavi döneminde yapılıyor. Safeviler tarafından yapılıyor. O zamandan günümüze kalmışlar ve bugün hala İran'da çarşı olarak kullanılıyor burası.
Birinci Abbas zamanıydı değil mi abi?
Evet, doğrudur. Doğrudur Yiğitcan Bey. Buradan böyle dümdüz devam edebiliriz. Ama gördüğüm kadarıyla çarşının içerisinde böyle genelde gümüşçüler, ipekçiler, takıcılar vesaire vesaire mevcut.
Firuze taşı mıydı meşhur olan?
Hı?
Firuze taşı.
Firuze öyle mi? Bilmiyordum ben.
Şu mavi olan bak bayağı var zaten.
Nerede? Göster bakayım. Ha, şunları diyorsun.
Evet.
Ha, bunlar Özlem.
Kaç para acaba ya? Bir annenle bir baksana ya.
Güzel. Ama çok büyük.
Ne özelliği varmış Özlem? Enerji falan mı alıyor?
Ya onu bilmiyorum.
Süstür aga.
Aa, şu orta taraf da çok güzelmiş.
Renginden dolayı. Yani.
Bir şuraya da bakalım. Şimdi bakar mısın içeriye? İçerisi harika duruyor valla. Çok güzel duruyor değil mi içerisi?
Evet, çok güzeldi.
İnsanın içini ne kadar açıyor değil mi renk? Renk çok önemli ya. Abi çok güzel çiviciler var burada ya. İznik'e mi geldik, ne yaptık?
<laughs>
Bakar mısınız ya o zamandan günümüze? Şu tavana kaç nesil bakmıştır.
Kaç nesil, evet.
Efendim şimdi kahve içmeye geldik. Şöyle bir yer bulduk çarşının içerisinde. Kamera kapalıydı ama şurada bir kardeşimiz var. Bir genç bir arkadaşımız var. Geçti ya, içeride şu anda. O gördü bizi. Dedi ya, dedi siz Türkiye'den mi geldin? Evet abi dedi, ben de Türkiye'de okudum dedi.
10 sene Denizli'de yaşamış.
Evet, 10 sene Denizli'de yaşamış. Hemen siparişlerimizi verirken yardımcı oldu. Türk kahvesi var, içiyoruz şimdi, söyledik şimdi. Türk kahvesi söyledik. Bakalım gelecek birazdan. Hem kahvenin de tadına bakmış oluruz. Ya bu coğrafyada gezmenin en güzel yanı da nerede, ne şekilde Türklerin çıkacağını veya Türkçe bilen bir kişinin çıkacağı belli olmuyor. Arkadaş Türk değilmiş, İranlıymış ama diyor 10 yıl Türkiye'de kaldım dedi. Türkçesi çok akıcıydı. Hatta ben Azerbaycan Türk'ü sandım. Ama Azerbaycan Türk'ü değilmiş. Ekip bu şekilde kahveyi bekliyor. İran'ı gezmeye, tanımaya
Devam.
Devam.
devam ediyoruz. Americano normalde söyleyecektik.
Makinamız çalışmıyor.
Evet, dedi Türk kahvesi var. Dedim Türk kahvesi varsa direkt o gelsin. <laughs>
Direkt.
Kapalı kanka.
Memnun. Memnun abi. Kahvem geldi. Türk kahvesi.
Köpüklü değil agam.
Ya o kadar da beklemeyeceksin yani.
<laughs> Sıfır köpük.
Köpük beklemeyeceksin burada.
Ya normalde başka bir kahve içerdim.
Fena değil. Yani öyle diyeyim.
Hayli memnun.
Memnun, memnun abi. Bir tane de kahve Özlem'e geliyor şimdi.
Bir tane kahve.
Çınar'cığım bak kahve geliyor, dur oğlum.
Evet.
Hayli memnun.
Hayli memnun. Hayli memnun. Çok teşekkür ederim demek.
Memnun. Sen normal memnun diyor.
Memnun, teşekkür ederim.
Bir de müteşekkirem, o da çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Evet. Kahvelerimiz geldi. Kahvelerimiz fena değil yani, orta hani. Hani çok böyle uçuyor kaçmıyor ama ne yapalım, kahvesizlikten iyidir.
Bilmiyorum. Ben de sormadım.
<laughs> Şimdi hesabı istedik de Türkçe bilen arkadaşı çağırdılar hemen. Dediler sen bir baksana gibisine, o geldi. Şimdi onun da dükkanına girelim bakalım. Parfüm satıyormuş. Bakalım parfümler nasıl.
220 toman.
Tamam, verelim kartı.
Tamam.
Misafir ol dedi de tarif yaptı. Yok o.
<laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 99 57.
99 51.
220 toman tutmuş.
Toman tutmuş.
2 kahve, 2 su. Yani bunu ikiye bölsen 110. Bir de onun buçuğu var.
100 lira bir şey, aynen.
Yani şöyle söyleyeyim sana, 100 lira falan.
100 liradan fazla değil, az hatta.
100 lira 2 Türk kahvesi, 2 tane de su, 100 lira falan. Şimdi arkadaşın dükkanı da buradaymış.
Yiğit ah.
Şimdi sevdiğin tadı nasıl yani?
Şimdi ben vallahi şöyle tatlı tatlı bir koku, böyle hoş bir koku aynen, ama küçük olsun ki hani uçağa da sokabileyim.
Tatlı mı? Acı mı? Tatlı mı?
Tabii hani küçük.
Bagajı.
Yok.
Bagaj var ya. Ya şu boyutta mesela.
100 milimi geçmemesi lazım.
100 milimin altında olacak.
Şöyle mi?
Ha, 100 milimi geçmeyecek.
Şimdi arkadaşlarla bir sohbet ettik de kendisi Denizli'de yaşamış, 10 sene yaşamış, 25 yaşında, çok ufak yaşta gelmiş ve evet, Denizli'de diyor beni herkes tanır diyor.
Denizli'de herkes beni tanır diyor.
<laughs> Denizli'den izleyen varsa hatta belki tanırlar arkadaş. Her iş yapmış.
Deniz'den izleyen varsa <laughs> yorum yapabilirler.
Evet. Şimdi Yiğit parfümlerini seçti. Bir annesini aldı, bir kendisini aldı.
Bir tane anneme Libre aldım anneme. Bundan selamlar.
Evet.
<laughs>
Ben de kendime Louis Vuitton aldım.
Evet, Louis Vuitton. Stellar Times.
Ya şırıngayla çak diye koyuyor içine.
Şimdi Denizli'den seni biri izlese buradan tanır mı seni?
Belki olabilir.
<laughs> Neydi?
<laughs>
İsim neydi?
İrfan abi.
İrfan. Ha, Yiğit benim adım da. Tolga, Çınar, Özlem.
Memnun oldum.
Biz de memnun.
<laughs> Biz de mi?
Hayli memnun.
O teşekkür, çok
Sence nasıl
Ha, teşekkür.
teşekkür ederim.
konuşuyorum abi?
<laughs> Çok iyisin canım.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok,
Valla.
Vallahi.
Ben 2 yıldır Türkçe hiç konuşamadım.
kardeşim çok iyisin. Yapma ya.
Valla. Bile arkadaşlarım vardı orada.
Vallahi Türkçen çok iyi.
Hı hı.
Ama konuşamıyoruz. Biz Farsça konuşuyoruz.
Evet, çok iyi konuşuyorsun. Evet.
Ne kadar zamandır buradasın?
Şimdi 2 yıl.
2 yıldır.
Evet.
Sen 2 yıldır Türkçeyi unutman
Memleketlisin.
20.
bile lazım. Sen çok iyi konuşuyorsun.
Evet.
Valla.
Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim.
Bence de unuttum da.
Ve Türkçe çok zor bir dil.
Bizi gördün, hatırladın.
Ama Farsça öğrenmez. Yani
Ha, Farsça bilmesen, evet, Farsça bilmesen daha zor olur.
Farsça çok zora geliyor abi.
Tabii.
Mesela bizim 3 tane S var.
Hmm. Hı hı.
Biliyor musun?
Yok.
4 tane T var. 4
Hmm.
Çok farklı.
tane Z var.
Şeyler mesela çok karışık. O rakamlar bile farklı. Ters kalp, mers kalp, düz üçgen, çapraz üçgen.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs>
Mesela bizde iki tane hayat var. Bir tane yaşama, bir tane hayat mesela. Ev hayat.
Hayat diyor,
Hayat.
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 Evet.
Hayat
Hayat.
Bizde de aynı.
ha.
Bizde aynı değil.
Aynı.
Hayat desem bilmezler. Azerbaycan Türkçesinden geliyor bize de hayat.
Ha.
Benim annem Azerbaycan Türkçesi Türk'ü olduğu için oradan biliyorum mesela.
Evet evet. Hı.
Bahçeye bizimkiler hayat derdi. Ama bir de hayat var, gerçek hayat. <laughs> Evet, elektrikler geldi. Hemen ilk iş klimayı açmak oldu tabii ki de. YouTube abi, evet.
YouTube.
Valla.
YouTube'a çekiyorum. Evet abi.
Hangi adres? Adresi şimdi geldi.
Yaz.
Abi YouTube kanalı Tolga Öztürk.
Tolga Öztürk.
Yazınca çıkıyorum Tolga Öztürk diye.
August hemen.
Ha, 53 bin abonem var.
Yani zaten YouTube'da
Var.
Var abi.
YouTube'da maşallah.
Tolga Öztürk yaz direkt çıkıyorum.
Şimdi sana zahmet.
Herkesin.
Kusura bakma da.
<laughs>
İyi, çok iyi.
Şuradan yazar mısın benim için?
Tabii. Tolga Öztürk. Buyur abi, yazdım buraya koydum. Şöyle efendim 3 şişe aldık. Şunu Özlem aldım. Şunu Yiğit annesini aldı. Şunu da kendisini aldı.
Şu doğru. İran'da bir laf var.
Estağfurullah.
Parayı yerinde buluyorsun.
Evet.
Geri
Türkiye'de de var o.
Niye
say.
Türkiye'de de aynı.
say? Yerde bu.
Yerde bulsan say. <laughs>
Say. <laughs> Öyle.
Demek ki oradan gelmiş bize.
Aynen.
<laughs>
İşte teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Gene gelin. Her zaman geldiniz buraya. Ben buradayım. Bekliyorum size.
Tamam.
Tamamdır.
İnşallah.
Ben dükkanı da çekeceğim dışarıdan.
Kanka takip etsene beni Instagram'dan.
Evet, olur.
<laughs>
Hemen.
Yoksa seni
Hemen.
iletişim haline gelmez, nasıl buraya geldim seni bulacağım?
Tamam kardeşim, doğru diyorsun ya.
<laughs>
Tam doğru diyorsun.
Instagram'a gel.
Hemen.
Dur, önce VPN.
Burada İran ya.
Doğru söylüyorsun.
Burada İran abi.
Maalesef.
<laughs> Önce VPN.
Direkt girmiyor.
Doğru söylüyorsun.
Siz de Yiğit'i takip etmek isterseniz.
Şöyle göstereyim ben profilimi.
Yiğit yollarda. Yiğit burada.
Yollarda nerede olduğumuz belli değil. Benim hesabım bu hacım.
Beni de
Bu mu abi?
Takip ettim.
takip etmek isterseniz
Ben
Tamamdır, takip et.
bak nerede Tolga yazarsanız
döneceğim, internete bağlanayım.
Tamam.
hemen çıkarım.
Ben de İrfan Erf. E R F.
Erf. Anladım.
Öyle.
Hı hı.
YouTube'a bekliyorum ben de. Tolga Öztürk yazınca çıkar.
Ben evet bu akşam eve giderken videolara bakacağım.
Tamamdır. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Memnun oldum.
Şöyle hemen şu kameradan çıkarım. Heh, çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Memnun. Ben de abi.
Çok memnun oldum.
Sağ olasın.
Efendim parfümlerimizi aldık İrfan'ın dükkanından. Eğer sizde parfüm ihtiyacınız varsa İrfan'ın yanına uğrayabilirsiniz. İrfan 25 yaşında, hayatta kalmaya çalışan, parasını kazanmaya çalışan bir arkadaşımız.
Aynı yaştaymışsınız İrfan'la baba.
Evet, kendisi çalışıyor.
10 yıl Türkiye'de yaşamış çocuk yani kaç yaşından?
15 yaşından tabii 15, 2
Evet.
Tabii küçük yaşta gelmiş.
sene önce geldi. 13 yaşından beri, 13 yaşından beri.
Evet, 2 sene önce.
Denizde de çok kişi tanır beni diyor. Aklınızda bulunsun ya. İsfahan'a gelirsiniz, parfüm ihtiyacınız olursa bir uğrayın derim. Evet, güneş gitti. Artık direkt millet dışarı çıkmaya başladı. Hayat başlıyor şimdi burada. Evet, tam karşı Nakşi Meydanı gördüm.
Böyle gözüküyor hacı abi.
Zaten İsfahan'da nereye gezerseniz gezin, çıkacağınız yer Nakşi Meydanı olacaktır. Evet, tekrardan dönüp dolaşıp semte geldik. Semtteyiz.
Artık bizim semt burası abi.
Nakşi Meydanı abi.
Öyle. Dün oturduğumuz kafe karşıda.
Çok güzel bir gün batımı var ve göremiyoruz, biliyor musunuz şu anda? Yani var ya, manyak bir gün batımı var ve göremiyoruz.
Evet, 33 köprünün oradan görebilirdik ama yetişebiliriz hala. Gelin şurada hemen bineriz taksiye.
Olabilir.
Hadi 33 Gözlü Köprü'ye gidelim. Ama şu meydanın güzelliğine bakar mısın ya?
Şunu iki fıs sıkayım da.
Güneş gitti ya, güneşin böyle bir sıcaklığı hala var ha.
Herkese Siyosepol Köprüsü'nden selamlar. 33 gözlü köprü olarak da geçiyor.
Evet, Özlem doğru söylüyor. 33 Gözlü Köprü diye geçiyor burası. Köprüye gidelim bir bakalım, size anlatacağım ama çok hüzünlendim. Çok üzüldüm bu köprüyü görünce. Küresel ısınmanın etkilerini bu köprüde çok iyi gördüm. Vallahi çok üzüldüm ya. Neye üzüldün diyeceksiniz, durun göstereceğim şimdi.
Siyose'nin anlamı da abi 33 anlamına geliyor ve 33 kemerli diye geçiyor.
Evet. Siyosel Farsça 33 gözlü demek.
Evet, 33 anlamına geliyor.
Burada da köprünün 33 tane gözünü temsilen böyle gözler var, görüyorsunuzdur. Efendim buranın şu andaki üzücü yanını söylüyorum size. Tamamen kurumuş. Tamamen. Ben buraya 2022 yılında geldiğimde buradan biz yürüyorduk ve öyle bir su akıyordu ki ayakta durmakta zorlanıyordum. Buz gibiydi, ayaklarım donuyordu, uyuşuyordu ayaklarım. O kadar fazla su akıyordu. Hatta ekranda koyacağım şimdi. Ama maalesef bugün bakıyorum. Şuraya bakar mısınız ya? Nasıl kurumuş ya?
Çok üzüntü verici bir durum ya.
Şurası, şuraya bakın, boş arsa gibi. Bildiğin sanki.
Sen buralarda hep yürüdün mü?
Ha, fotoğraf çekiliyor insanlar. Şöyle çekilelim böyle bir. Buradan gelirseniz yürüyemiyorsunuz ama köprüden dümdüz yürüyorsunuz. Karşıdan sanırım ayaktan sokacağınız yere gelebilirsiniz. Şimdi biz onu deneyeceğiz bir. Bir de köprünün sonuna gideceğiz. Yani çok üzücü. Maalesef köprü şu anda tamamen kurumuş. En ufak bir şey akmıyor. Ben burada Sefer'le yürüyordum. Sefer vardı Etiyopya videolarından tanıyacağınız. Ama bugün çok vahim durumda köprü. Gerçekten çok vahim durumda. Tamamen kurumuş ve burası İsfahan'ın can damarı. Ya bu su bütün şehre dağılıyor, evlere gidiyor ve şu anda şehir susuzluk çekiyor. İnanılmaz boyutta burası. Gerçekten çok üzüldüm. Yani buradan öyle bir su akıyordu ki, öyle bir hızlı akıyordu ki bir de ve şimdi o akan suyun zemininde yürüyorum. Aman Allah'ım ya. Ve kuraklık o kadar uzun zamandır var ki burada. Sanki hiç buradan daha önce böyle su akmamış. Şu köprüyü şuradan kaldırsak, buraya bir inşaat dikilse demezsin yani ya burada eskiden su akıyordu, burası nehirdi. İnanmazsınız ya gerçekten.
Devasa büyüklükteki bir alan ya.
Çok büyük. 33 gözlü köprüyü böyle karşıdan ilk defa görüyorum. Çünkü buraya gelemiyorduk. Buralarda derin su vardı ve akıntısı çok yüksekti. Çok sert akıyordu ama bugün maalesef bu hale gelmiş. Özlem de şaşkınlıkla geliyor şu anda. Özlem buradan bak, yemin ediyorum güldür güldür akıyordu. Güldür güldür ya.
Çok üzüldüm ya. Ben belki dedim biraz akıyordur ama
Şöyle ben vardır videosu, şimdi internetten bir video açacağım size de.
Allah Allah.
kupkuru kalmış.
Nasıl bir boyuta geldiğini siz görün. Kuraklığı siz görün. Şehir susuzluktan kırılıyor şu an İsfahan. Su uyarıları sürekli yapılıyor. Sular sürekli kesiliyor. Otellerde su sıkıntısı yok ama evlerde durum hiç öyle değil.
Selam. Türkiye. Aha.
شب ستارت آخرین نگاشو کرد و آسمون جای پرواز نبود.
<laughs> Bravo.
Bravo, bravo.
Hayli memnun. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Efendim 33 gözlü köprünün de son durumu bu. 1. Abbas zamanında yapılan 33 gözlü köprü hala ayakta, hala ihtişamını koruyor. Ta 1600'lerde Safevi Devleti'nin hükümdarı 1. Abbas yaptırıyor ve hala da ayakta kendisi. Eskiler çok güzel yapılar yapmış vallahi.
Zaten abi ne yaptıysa birinci Abbas yapmış.
Evet, gerçekten öyle.
Özellikle ne yaptıysa birinci Abbas yapmış. Keza Nakşi Cami Meydanı'ndaki o cami, o meydan, keza burası. Valla
Safevi hükümdarı bayağı bir şey yaptırmış. Çalışmış adam yani.
çalışmış, çalışmış tabii ki. Dikkat et abi.
Evet, bir de köprünün üzerine çıkalım dedik. Köprünün üzerinde bir görün. Köprünün üzerine biya biya. Bak şuna.
Biya biya.
Yine biya biya. Biya biya gel. Biya gel demek de Çınar onu çok iyi öğrendi. Herkes de diyor biya biya.
Çınar biya biya.
Yalnız akşamları da köprünün ışıklandırması ve ortam çok güzel değil mi?
Çok güzelmiş.
Yaz şehri tamamen akşam böyle.
Oh.
Şehir böyle. Durum bu efendim. Çınar nereye gitti? Gel bakalım. Efendim durum burada bu şekilde. 33 gözlü köprüyü de görmüş olduk. İsfahan'da iki video çektik. Birincisi Nakşiciyan'ı gezdik. İkincisi işte bugün yine yemek yeme, bu köprüyü görme.
Allah.
Birkaç yere gittik gördük. İsfahan güzel bir yer ama 2 gün yeterli. 2 gün içerisinde tüketebileceğiniz bir yer. Burada birkaç köprü daha var ama nehir akmadığı için bir anlamı olmuyor açıkçası köprüye gitmenin de. Bir tadı tuzu olmuyor. O suyun foşur foşur o sesini duymayınca insan mutlu olmuyor valla. Ama İsfahan oldukça canlı bir şehir, hareketli bir şehir.
Ah.
İnsanlar böyle, herkes sokaklarda. Evet, günün sonuna geldik. Artık videomuzu kapatıyorum. İsfahan'dan ayrılıyoruz. Yarın sabah erkenden saat, erken de değil, kahvaltı yapıyoruz.
İyi yapabiliyoruz.
Evet.
11 gibi otobüsümüze biniyoruz. VIP otobüsümüze. Farklı bir şehre gidiyoruz. Yine videosunu çekeceğim, anlatacağım, göstereceğim size. Efendim oğlum?
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz olsun bu. Nereye gittiğimizi söylemiyorsun, tamam mı?
Aynen söyleme, tamam, sürpriz olacak.
Tamam.
<laughs>
Diğer videoda açıklayacağız. <laughs>
Diğer videoda söyleriz artık. Efendim günü kapatıyoruz. Şöyle kendime de çevireyim.
Günü bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine her zaman gibi abone olmayı unutmayalım diyelim. Adet yerini bulsun ve televizyondan izleyenler lütfen yorum yapın. Bunu unutmayın. Biliyorum yapmak istiyorsunuz ama unutuyorsunuz veya televizyondan yapamıyorsunuz. Telefondan girip yorum yapmayı unutmayalım. Arkadaşlar siz de bir hoşça kal derseniz artık videomuzu kapatıyoruz.
Herkese İsfahan'dan selamlar. Hoşçakalın. Hodafes.
Herkese İsfahan'dan selamlar. Yeni bir yerde görüşmek üzere. Hodafes.
Taksici abilerimiz de orada. Türkiye abi, Türkiye.
ترکی.
Türkiye.
فارس.
Türkiye.
<laughs>
من فقط بلدم اعدادشو.
Anladım.
1 2 3 4 6 9
Ha, evet.
Yeke.
Yek yek du.
Türkçe olarak sadece sayıları biliyorum diyor da abi.
3 4. عددی دسن.
Efendim?
یعنی شما بگه احوال پرسیدون چجوریه؟
Vallahi o kadar bilmiyorum.
Anlıyor o kadar değil. Az Fars az.
بیلمیرم.
Bilmiyorum.
فارس کم.
Az, az. <laughs>
اوکی.
Hayli memnun. Hodafes. Biya.
اوکی.
Çetara hubi.
مرسی.
O kadar.
اوکی.
Efendim videoyu kapatıyoruz.
Dadaş.
Kendinize iyi bakın.
قربونت برم.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
فدا.
Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.
زنده باشی.
Dadaş.